Selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun zamandan beri buralarda yoktum ve tamamen buradan çıkıp gitsem mi diye düşünmüyor değildim. Ancak şuna karar kıldım. Ben buraya ara ara 12-13 yılda öğrendiklerimi paylaşayım. Kendime baskı yapmadan, hani sonuçta ben bir fenomen, influencer falan kafasında değilim. O yüzden işte ara ara zaman buldukça inşallah buralardan paylaşım yapacağım. Neler paylaşacağım? Ne içiyorsun? Hangi vitaminleri kullanıyorsun? İşte bu konuda nasıl davranıyorsun? Böyle böyle bir hastalık olunca sence ne yapalım? Oruç tutalım mı? Kaç gün tutalım? Nasıl tutalım? Nasıl başlayalım? Nasıl yemek yiyelim sonrasında? Gibi çok sorular alıyorum. Veya çocuğuna ne veriyorsun? Ne içiriyorsun? Nasıl yapıyorsun gibisiyle. Yani ben daha çok bu konularla ilgili bilgilerimi, tecrübelerimi, neyin doğruydu, ne bu 12-13 yılda neyi yanlış yaptım, neleri size tavsiye etmem, bu boşunaymış, bunları yapmasaydım da olurmuş gibi tavsiyeleri sizinle paylaşmak isterim. Benim tecrübem, yani size önerdiğimden değil. Çünkü buralarda bir şey önermek çok sakıncalı buluyorum. Çünkü herkes kişiye özeldir ve size bir şey söylerim. Sizin durumunuz, background'unuz tamamen farklıdır. O yüzden her dediğim her kişiye uymaz. Sadece paylaşıyorum. Siz aklınıza yatırın, mantığınıza yatıyorsa doktorunuza danışın. İşte gerçekten süzgeçlerden süzün. Size mantıklı geliyorsa o zaman hayatınıza uygulayabilirsiniz. Hiçbir şekilde tavsiye ve öneride bulunmuyorum böyle yerlerde. Şimdi konumuza gelecek olursak, siz beni ilk önce nerede tanıdınız? Benim işte açlık oruçlarımda 23 günlük bir açlık orucu yapmıştım. Ve hala karşılaşıp, aa sen o kız değil misin, oruç tutan kız değil misin, seni o videolardan tanıyorum diyenler oluyor. Evet, şimdi ilk konumu şöyle belirlemek isterim. Hani ben ağır bir hastalıktan bugüne gelmiş bir kişi olarak orucu tavsiye ediyor muyum? Hangi orucu derseniz, bilmeyenleriniz için, artık bilmeyen de kalmamıştır da şifa orucu, açlık orucu, su orucu, açlık terapisi. Bunu kime tavsiye edersin? Öncelikle ben bunu şey olarak çok güzel buluyorum. İnsanoğlu doğduğundan itibaren, hatta artık anne karnındayken bile çok ağır zehirlere maruz kalıyor. Annenin yemesinden, içmesinden bu başlıyor. Doğduktan itibaren annesinin genç yaşta, çocuk yaşta verdiği paketli gıdalar, şekerlerden devam ediyor. Sonra yediğimiz, içtiğimiz herhangi yemeklerdeki Tarımsal hani ilaçlamalar oluyor ya, atıyorum bir salatalık, bir domates böceklenmesin diye ilaçlamalar oluyor. Bunların hepsi bize zehir olarak vücudumuza bir yerlerde depolanıyor. Sonra zaten bunlarla kalmıyor. Ne kadar doğal bile beslensek biz paketli gıdalardan, işte yediğimiz, içtiğimiz zararlı yiyecek ve içeceklerden zehirleniyoruz. Bunlar hep böyle depolanıyor, depolanıyor, depolanıyor. Eskiden 50, 60, 40 yaşlarında böyle bir hastalık olarak nüksediyordu. Bir de bunun yanına psikolojik etkenleri de koyuyorum. Hatta manevi etkenleri de koyacağım bundan sonraki süreçlerde. Dediğim gibi bu 12-13 yılda gerçekten çantama çok bilgi, tecrübe biriktirdim. Bilgi ve tecrübe biriktirdim. Bunları da sizinle çok mutlu olarak, çok şeffaf bir şekilde paylaşmaya hazırım ve nazırım. Şimdi dediğim gibi açlık orucundan başlıyorum. Yani bunu önerebilir miyim? Kimler bunu yapsın? Bu yaşa, 40 yaşına kadar gelen hani bir hastalık patlıyor demiştim ya demin, öyle kötü beslenmeyle zehirler depolanıyor. İşte bunun sonucunda insanlarda herhangi bir hastalık meydana geliyor. Bu hastalık da hemen ilaçlarla baskılanıyor. Yani doktora gidiliyor, o da ilaçlar veriliyor. Onu bastırıyorsunuz, o semptomu. Ama bunu alternatif yollarla yemeyle, içmeyle düzenlenebilir. Ancak ilk etapta ben bunu nasıl yapardım ben olsam? Ben hasta olsam, ağır bir hastalık geçirsem kendim doktoruma danışarak şöyle yapardım. 3 günlük, 5 günlük, 7 günlük artık sizin bedeniniz neye müsaade veriyorsa ilk etapta. Açlık orucu yaparak o zehirleri vücuttan atıyorsunuz bir. Çünkü siz şimdi bundan sonraki hayatınızı güzel yönlendireceksiniz ya o hastalığınızdan kurtulmak için. Bir kere açlık orucu yaptım, 10 gün tuttum, sonra hastalık gitti, bitti diye bir şey yok. Öyle olsaydı bu bende olurdu. Ben 20 gün, 23 günlük açlık yaptım. Sonrasından hayatıma normal devam ettim. Çünkü bilmiyordum. Ben de deneye yanılarak öğrendim. O yüzden size bu bilgilerimi paylaşmak için tekrar buraya dönmeye niyet ediyorum. Bir kere açlık yaptım, 10 gün, 20 gün, 30 gün, 40 gün bile yapsanız geri eski hayatınıza dönerseniz 3 ay, 5 ay, 6 ay sonra her şey tas tamam aynı olur. Yanlışı burada yapıyor insanlar. O yüzden açlık orucunu kötülüyorlar, kötüleyenler. Aslında açlık orucu şifaya giderken bir araç. Şifanın kendisi tek başına açlık orucu değil. Çünkü siz tuttuktan sonra hayatınıza aynı şekilde devam ederseniz açlık orucu sadece zehir boşaltmış olmaya yarar. O da güzel bir şey. Ama sonra yine her şey geri gelirse, aa hani böyleydi, hani bu her şeye çareydi demeyin. Dediğim gibi ilk bölümde bu videoda şunu anlatmak istiyorum. Açlık orucu Hedefe giderken güzel bir zehir boşaltma yöntemi. Ama açlık orucu bittikten sonra her şeye aynı şekilde devam ederseniz, işte zararlı yiyecekler, paketli gıdalar, şeker, tuz, artık neyse her şeyin fazlasından zararlı zararlı yaşamaya, psikolojik olarak, manevi olarak yaşamaya devam ederseniz bir şeye yaramamıştır o. Ha, bir şeye yaramıştır. Neye yaramıştır? Zehir boşaltımı. Eğer onu yapmasaydınız o kadar içinizdeki biriktirdiğiniz çöp kutulara boşalmayacak olurdu. Yani siz böylelikle çöp kutularınızı 40 yaşına kadar dolmuş biriktirdiğiniz o kutularınızı boşaltmaya yaradı. Anlatabildim mi? Yani tekrar tekrar aynı cümleleri kurmak istemiyorum. Bu videonun ilk etapta kafanızda şu oluştursun. Açlık orucu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? İyi bir şey, evet, ama hangi anlamda? Zehirlerle biriktirdiğiniz o depolarınızı boşaltmaya çok iyi bir yöntem. Ama bunu herkes yapmalı mı? Hayır, yapmamalı. Çünkü bazı insanların depoları o kadar dolu ki, o kadar yani bir sürü zehirlerden dolu ki vücut onu açlık orucu yaparken hep onlardan kurtulup vücut atıyor ya dışkıyla. İşte her türlü terle, sivilceyle, yaralarla, işte farklı yöntemlerle atıyor ya. Onu atarken, boşaltırken, hani tam vücuttan boşaltırken o kadar zehire vücudunuz maruz kalabilir ki vücut bununla baş edemez ve bayılabilir, işte hastanelik olabilirsiniz. O yüzden bunu doktor kontrolünde, bilirkişi kontrolünde, bu işlerden anlayan birisiyle yapmanızı tavsiye ederim, edecek olsam. Ben bunu tek başıma yaptım. Çoğu kişi de tek başına yapıyor. İşe de yarıyor, zehirler de boşalıyor. Ama ola ki siz fazla zehirli olursanız tabiri günümüzün deyimiyle ayvayı yiyebilirsiniz. Bunu bugünlük burada anlatmış olayım. Diğer iki bölümlerde de bununla ilgili daha çok bilgi vermeyi hedefliyorum. Zamanım oldukça dediğim gibi açlık orucundan, çocuklara neler verdiğimden, hani sağlıklı beslenme adına, mesela benim şimdi 9 aylık bir bebeğim var, onu nasıl besliyorum, neleri önermem, neler gerçekçi, hayatta uygulanabilir, neler yok, çok ütopik. Her şeyin fazlası sizi yoldan saptırabilir. Yani suyun fazlası bile zarar. Anlatabildim mi? Bunu da son cümle olarak kurduktan sonra size güzel bir gün diliyorum. Ben bu ara 41 günlük detoksuna girdim. Eğer ilginiz çekiyorsa Instagram'da beni bu yolculuğumu takip edebilirsiniz. 41 günlük Un mamulleri, gluten ve şekerden uzaklaşma detoksuna girdim. Çünkü fark ettim ki bu ara çok o şeye kayıyorum. Çünkü artık ben Allah'ın izniyle mesela zararlı şeyler yesem bile eskiden mesela hemen yiyince hemen kötü oluyordum. Ama artık mesela tolere edebiliyor bunu vücudum. Hemen hasta olmuyorum. Şu an mesela olmadım ama fark ediyorum Sümeyye fazla gidiyorsun, ileri gidiyorsun. Artık bu iyi olmayabilir. Hem güzel bir şey de değil yani şeker. Eroinin farklı bir versiyonu bana göre. O yüzden bu yolculuğumda beni merak eden, benimle birlikte motive olmak isteyen buyursunlar Instagram hesabımda. Sizinle paylaşımlarda olacağım inşallah. Rabbime emanetsiniz. Hayırlı günler diliyorum.